Selamünaleyküm. Ee, ismim Murat, Murat Yüksel. Ben aslen Yozgatlıyım. Van'da kalıyoruz dershanede. Bizler de yedi sekiz senedir Van olarak İran'la ilgileniyoruz. Tabi oraya ilgi alaka başladıktan sonra her yerde olduğu gibi kitap ihtiyacı oldu. Ee, biz Feyzi Osmani hocamın kitaplarını, eserlerini duymuştuk. Kendisiyle de görüştük Afganistan'da. Ee, sözlerin yarısını kısmen de onun tercümelerinden faydalanarak İran'da bir kardeşimiz böyle kendi gayretiyle bir parça düzenleme yapıp basıldı. Ee, daha sonra tercüme faaliyetimiz bir yıldır, bir buçuk yıldır daha düzenli bir şekilde devam ediyor. İlk mütercimimizden sonra bu bahsettiğim, daha sonra e, Davut Vefai diye bir zatla, kendisi aslen e, İran'ın Zencan diye bir ili var. Oradan Azeri, yani lisanı Türkçe. E, bürokrasi, bürokratlık da yapmış. Türkiye'de kültür ateşeli olarak çalışmış. Üniversitede hoca. E, aynı zamanda gazeteci ve yazar. E, otuza yakın kitabı da Türkçeden Farsçaya çevirmiş. Ve çevirdiği kitapların çoğu e, tasavvuf kitapları. İmam Rabbani vesaire. Yani bizim aradığımız şeye çok yakın. Kendisiyle değişik vesilelerle oturduk, konuştuk. Bazı eserleri verdik, yaptırdık. E, ve yaptığı şeyler çok hoşumuza gitti. Kardeşler okudu, çok istifade ettiler. Ve bu zatla sayfa karşılığı anlaştık. Bir buçuk yıldır, yani iki geçen yılın Şubat ayından itibaren, Ocak Şubat ayından itibaren düzenli devam ediyor elhamdülillah. E, mütercimlerimiz bu şekilde. Daha sonra burada da anlattı abiler, e, tercümede en mühim esas malumunuz e, tasih. Yani neredeyse tercüme kadar önemli. E, tasih için de Allah razı olsun iki kardeş, bir tanesi burada kendisi, e, o da yine Tebrizli, o hukuk bitiren bir kardeş, bu işe gönül verdi, yapıyor. Bir de e, başka bir kardeşimiz yine, onun da hakikaten hayatında Risale-i Nur'u tasih için böyle bir sevkiyat oldu. Hatıralarla, rüyalarla, yani uzatmamak için şey yapıyorum. E, istihdam olduğu her halinden belli, tasih noktasından. Yani bir şeyini sadece söyleyeyim. Mesela lemalar gibi, özellikle otuzuncu lema gibi, özellikle ismi kayyum gibi yerlerde e, uzun böyle bir sayfalık paragrafta ikisini beraber, yani bu e, ikisini beraber görerek mana kaybını e, fark edebilmek, hakikaten bizim de çok zorlandığımız manayı gerek anlamakta gerek hafızamızda tutmakta. Biz bunun gibi çok yerleri bu kardeşte gördük. Görünce hakikaten istihdam olduğunu, bunun üzerinde bir inayet olduğunu fark ettik. Böyle tasihçilerimiz de var. Sırf işleri bu. Hizmetteki vazifeleri bu. Ee, şu an e, tercüme edilen kitaplar, bizim bir de izin meselemiz var. Onları söylemeden evvel söyleye şey yapayım. Malum İran'da e, Şia İslamiyet'te, yani Şia mezhebi üzerine bir hükümet var, devlet var. Ve bundan dolayı kendilerinin Talim Terbiye Kurulu gibi gelen kitaplara, hatta videodur, kasettir, her türlü reklamdır. Yani bir süt reklamı olsa bile, bir çikolata reklamı olsa bile bunun izni almak lazım. Yani izin, Vezaret İrşat diyorlar, böyle bir bakanlık var.
Bütün eserleri oraya veriyoruz. Oradan izin bekliyoruz. Ee, bazen bir yıl, sekiz ay, dokuz aydan aşağı izin gelmiyor. En son, e, biraz da böyle fikriyat var malumunuz. En son Hastalar ve İhtiyarlar Risalesini verdik izin almak için. Ehli sünnete mahsustur damgası vurmuşlar. Yani bunu görenler kitabın üzerinde Şialar şey yapmıyorlar. Düşün ki Hastalar ve İhtiyarlar Risalesi. Yani içinde ne olabilir tahmin edin. Böyle bir zorluklar var yani o ülkede kitap basmak, neşriyat yapmanın zorlukları var. Ama tabii Cenab-ı Hak nasip ediyor. Değişik vesilelerle kitapları e, basıyoruz elhamdülillah. E, orada Neşr-i İhsan diye bir yayın evi var. Ehl-i Sünnet'in en kuvvetli yayın evi. Üç tane ülke, Afganistan, Tacikistan, Pakistan'a da kısmen ve İran'ın içinde de dört yüz elliye yakın kitap evine, yayın evine gönderiyor. Kitapları orada basıyoruz. Bu vesileyle hepsine gidiyor. Ve bir de kitap fuarlarına kendimiz katılıyoruz. İran'da büyük kitap fuarı oluyor. yedi yıldır kendimiz katılıyoruz. Yeni ilk defa biri bu cumartesi, diğeri de ondan sonraki cumartesi başlayacak. Tebriz ve Urmiye fuarına elhamdülillah izin alındı, katılınacak ve bu vesileyle hem bizim elimizle hem yayın evi eliyle dağıtılıyor. Ve sizden dua bekliyoruz. Kendi yayın evimizi kurmak için teşebbüslerimiz var. Cenab-ı Hak kolaylaştırsın, esbab-ı musahhar etsin o noktadan. Ee, basılan kitaplar, şu ana kadar basılan sözlerin yarısı izinli basılan kitapları söylüyorum. Ee, küçük sözler, Haşir Risalesi, e, yirmi ikinci sözü Katre-i Ezderyayı Tevhid diye, yani Üstad'ın Mesnevi'de bahsettiği Tevhid denizinden bir katre diye o isimle bastık. Mukayese-i Hikmet Kur'an ve Hikmet Felsefe yine bu isimde geçiyor. Özellikle bu Kur'an ve Hikmet Felsefe, onları bir isimde bastık. Ee, onla, bu yedi sekiz kitap basıldı izinli şekilde. yirmi üçüncü söz, ondan sonra İman-ı Tekamül İnsan, İhtiya-, Uhuvvet ve İhlas, bunlar kitap olarak basıldı izinli şekilde. Daha sonra bu yeni mütercimle Asay Musa bitti. Baskıya hazır bekliyor. Lemaların tamamı bitti. Baskıya hazır bekliyor. Yani bunların baskı, e, tercüme, tasih, dizgi her şeyi bitti. Sayfası, cildi her şeyi belli. Yanımızda fotokopi olarak var. İzin için düşünüyoruz nasıl basarız, nerede yaparız diye. Tarihçe Hayatın da üç yüzüncü sayfaya kadar geldi mütercimimiz. Çok güzel bir hal var. Bunun yanında gençlik rehberi içinde yapılmayan yerlerle beraber kitap olarak hazır. Hanımlar rehberi hazır. Ayetül Kübra'nın yapılmayan yerlerle yapıldı. Eksikler tamamlandı. Tamamı hazır. Ee, ondan sonra Hutbe-i Şamiye de tercüme edildi. Ee, ve bu şekilde şu an mevcut olan geldiğimiz durum budur. Yani hal olarak. Mütercim buraya gelemedi. Biraz işleri yoğun ama inşallah sempozyuma gelecek, üç dört gün katılıp e, dönecek. Dua bekliyoruz abi. Tercümeleri bu şekilde. Selamünaleyküm.